Sevgili seyirciler, Covid-19 salgını yaklaşık bir yıldır tüm dünyayı etkilemeye devam ediyor. Ülkeler vatandaşlarını aşılamaya başladı. Türkiye'de yaklaşık 18 milyona yakın aşı yapıldı. Tabii birçok nokta etkilendi. Bunların birisi de Milli Eğitim, Türk eğitim sistemi etkilendi. Okullar, öğrenciler, öğretmenler ve en çok da veliler etkilendi. Pandemi sürecinde biliyorsunuz iki bakanlık ön plana çıktı. Biri Sağlık Bakanlığı, diğeri de Milli Eğitim Bakanlığı. Sayın Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'la birlikteyiz. Ziya Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Bizdeyiz. Ziya Bey, bakanlıktaki belki de en yoğun dönemlerinizden biri. Ne hissediyorsunuz acaba?
Evet, oldukça yoğun çünkü okulların hem açık hem açık olmadığı bir durum söz konusu. Ve bu tarihsel olarak da aslında dünya tarihi açısından da çok ilginç bir dönem. Bu yoğunluk elbette çocuklarımızın iyiliği için, elbette eğitimimizin daha ileri noktalara erişmesi için.
Ziya Bey, siz Milli Eğitim Bakanı olarak pandemide her süreci dakikası dakikasına inceliyorsunuz, araştırıyorsunuz, yerinde kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Geneline baktığınızda eğitim sisteminde son durum nedir acaba? Okullarda herhangi bir sıkıntı yaşanıyor mu Ziya Bey?
Şimdi burada önemli olan şu, elbette sorunlar yaşanıyor ve bizim işimiz zaten bu sorunların yaşanmamasını sağlamak ve bunları çözmek. Ama genel olarak fotoğrafa baktığımızda, dünyaya baktığımızda, Türkiye'ye baktığımızda biz neredeyiz sorusunun yanıtıyla ilgileniyoruz. Ve genel olarak baktığımızda Türkiye uzaktan eğitimle ilgili hazırlıkları bakımından çok net verilerle ortaya koyabildiğimiz için de mutluyuz. Dünyadaki birkaç ülkeden, ilk 5 ülke diyebiliriz. Bir tanesi ve televizyonlar kurmak, canlı dersler yapabilmek, bunların sayısının yüksekliği, EBA portalının dünyada birinci olması, yapılan öğretmen eğitimi sayısının yüksekliği gibi birçok parametrede ciddi mesafeler aldık ve bundan dolayı da mutluyuz. Ama genel tabloda tabii ki çok da mutlu olmadığımız bir durum var. Şundan dolayı çocuklarımızın okulda olmasını, öğretmenlerimizin okulda olmasını arzu ediyoruz. Yüz yüze eğitim tabii ki bizim önceliğimiz ama daha öncelik tanıdığımız şey ne? Sağlık tabii ki. En öncelikli husus sağlık. O yüzden de dünyada okulların en çok kapalı olduğu ülkeler arasında ilk 5'te yer alıyoruz. Ve bu bize şunu gösteriyor. Biz çok kontrollü bir şekilde açmaya çalışıyoruz okulları. Öğretmenlerimizin ve öğrencilerimizin sağlığı konusunda dikkatli olmaya gayret ediyoruz. Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı ile işbirliği içerisinde.
Ama genel olarak baktığımızda yaşanan bir takım sorunların da çözümü konusunda çok hızlıca adımlar atıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız oldu. Öğrencilerin %80'ine yakını okula devam ettiğini söylediniz. Öğrenciler okula geliyor mu? Nedir oradaki tam oran acaba?
Şimdi bu dönemde biliyorsunuz yerinde karar dönemi başladı. Bu bizim geçen sene Mart ayında ortaya koyduğumuz 4 senaryodan dördüncüsüydü. Şu anda öyle bir ihtiyaç doğdu ve ona geçtik. Valilikler il hıfzı kurulları vasıtasıyla o illeriyle ilgili kararları alıyorlar. Bizim geçen haftaki veriler itibariyle ilkokul seviyesinde %80'in biraz üzerinde bir katılımımız söz konusu. Okul öncesinde biraz daha az, %64 civarında. Ortaokullarda katılım oranının %76 olduğunu, liselerde de yaklaşık olarak o civarda bir katılım olduğunu biliyoruz. Ancak bazı iller biliyorsunuz peyderpey bazı sınıf kademelerini kapatıyor, valilikler karar alıyor. O yüzden de bu hafta bu işin seyrinin biraz daha farklılaşacağını düşünüyoruz. Yani devam oranının açık olan okullardaki devam oranı nedir, kapanan okulların oranı nedir gibi daha ayrıntılı verileri paylaşacağız.
Eğitimle ilgili en çok tartışılan noktalardan biri de EBA meselesi. Yaklaşık bir yıldır bir tartışma devam ediyor. İlk zamanlar bayağı sıkıntılıydı. Siz de bunu zaten söylüyorsunuz, sıkıntılı bir süreç olduğunu. Şu anda EBA'da ne durumdayız acaba?
Şimdi EBA tabii bizim için gerçekten bir başarı hikayesi. Çünkü hem 3 tane televizyon kanalı olan ve her yayının 3 kez tekrar edildiği ve içeriğiyle ilgili son derece profesyonel bir yaklaşımın olduğu ki ilk başta bir takım küçük sorunlar olmuştu ama farkındaysanız son bir yıla yakın zamandır neredeyse hiçbir problem yansımıyor kamuoyuna. Çünkü sistem gerçekten iyi çalışıyor ve EBA'da biz yaklaşık olarak 27 kat bir büyüme yaşadık. Çünkü daha önce salgın gibi bir durum olmadığı için uzaktan eğitimle ilgili altyapımız bütün ülkeler gibi daha sınırlıydı. Ama şimdi 27 kat büyüme fırsatı bulduk ve bu bizim gelecek için de umudumuzu artırdı. Çünkü uzaktan eğitimle artık öğretmen eğitimi, veli eğitimi, projeler, çocuklarımızın eğitimi gibi birçok konuyu uzaktan eğitim vasıtasıyla artık ele alabileceğiz.
Ziya Bey, şimdi daha önce de açıklamıştınız zaten. Yerinde karar diye bir mekanizma başlattınız. Biliyorsunuz her hafta risk haritası da değişiyor. Bazı iller kırmızıya dönüyor, bazı iller maviye dönüyor ve daha farklı renklere dönüyorlar. Okullar kapanacak mı acaba risk haritası değiştiğinde? Süreç nasıl işliyor? Bize biraz anlatır mısınız?
Tabii ki biz bu süreci aslında günlük hatta anlık olarak takip ediyoruz diyebilirim. Sadece Türkiye'yi de takip etmiyoruz, dünyayı da takip ediyoruz. Özel bir ekibimiz var dünyayı tarayan.
Hangi ülkede ne tür tedbirler alınıyor noktasında. Bizim risk haritasına bakıldığında hangi illerde, hangi durumda, hangi sınıflar ya da düzeyler açılmalı, kapanmalı konusunda elbette bir takım öngörülerimiz var. Özellikle okul öncesi ilkokul düzeylerinin bütün dünyada olduğu gibi işte açık kalma oranının yüksek tutulması noktasında ya da 8-12. sınıflar gibi sınıfların sınav dönemi nedeniyle fırsat eşitliğini sağlayabilmek, fırsat adaletini ortaya koyabilmek için açık kalması noktasında bazı ilkesel tutumlarımız var. Ama tabii ki ilin durumu neyi gerektirirse, öncelik sağlık dediğimiz için o ilde bir ihtiyaç doğduğunda o ilin Hıfzıssıhha Kurulu valilik nezaretinde bu kararları alabilir ki alıyor zaten. Gün gün hepimiz duyuyoruz. Şu ilde okullar kapatıldı, şu ilde şu düzey açıldı veya kapatıldı şeklinde. Biz de burada yerinde karar kavramı çerçevesinde hangi illerde, hangi seviyelerde ne oluyoru günlük olarak takip ediyoruz.
Evet, sizce bu öğrencilerde herhangi bir sıkıntı yaratır mı? Siz saygın bir eğitimcisiniz ve eğitimi hepimizden daha iyi bildiğinizi düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela bir hafta kapalı, bir hafta açık.
Bu durum aslında öncelikle bütün dünya için geçerli ve bizim için de elbette bir takım sorunları ortaya çıkarması muhtemel. Biz o kadar çok araştırma yaptırıyoruz ki ve bu araştırmalarda şunu görüyoruz. Çocuklarımızın bazı kayıpları var ve bu kayıplar sınıf seviyelerine göre de farklılaşıyor. Mesela ilkokullardaki öğrenmeye ilişkin kayıpların daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ya da köy okullarındaki kayıpların daha yüksek olduğunu görüyoruz. O yüzden de en başta yaptırdığımız bu çalışmalara dayalı olarak ilkokulları açık tutmayı, köy okullarını açık tutmayı hep karar altına aldık. Bu araştırmaların sonucuna göre. Fakat mesele sadece akademik kazanım meselesi değil. Sosyal, duygusal becerilerle ilgili durum bizim açımızdan çok çok daha önemli. Elbette akademik konu önemli ama çocukların sosyal uyumları, duygusal uyumları ve bu konularla ilgili becerileri çok çok önemli. Hatta bir pilot çalışma da yapıyoruz şu anda çeşitli üniversitelerden arkadaşlarımızın desteğiyle. Bugün de bir ön pilot çalışmasının briefingini aldım. Ve o briefing bize şunu gösteriyor. Çocukların akademik kayıplarının zaman içerisinde giderilebileceğini, telafi edilebileceğini, ancak sosyal duygusal kayıplarda özerklik, yani çocukların kendi başına iş yapabilme becerisi, efendim empati gibi Yönerge alabilme, yani diyelim ki işte çocuklar şu sayfayı açıyoruz ya da şuna bakıyoruz gibi bir yönerge alındığında buralarda ya da çocukların azimlerinde bir takım problemler olduğunu ön pilot çalışmalar gösteriyor. Ve çocuklarımızın empatik algısında, daha azimli olmalarında, daha özerk davranabilmelerinde, kendi başına işlerini yapabilme becerilerinin artmasında bizim önümüzdeki süreçte ulusal değerlendirme programı çerçevesinde ve gelecek sene eğitim öğretim başladığında çocuklarımızın hangi sosyal duygusal eğitim içerikleriyle karşılaşmaları gerektiği ve bu eğitimi verecek öğretmenlerimizin de hangi eğitimlerle donanmaları gerektiği konusunda kararlar alıyoruz.
Ziya Bey, siz de farklı farklı noktalarda okuyorsunuz. Çeşitli sosyal medya sitelerinde, gazetelerde, dergilerde birçok akademisyen, uzman özellikle bu son bir yıldaki meseleyle ilgili bir kayıp nesil olduğundan bahsediyor. Siz bu süreç hakkında ne düşünüyorsunuz? Katılıyor musunuz onlara?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu süreçle ilgili?
Şimdi ben kişisel olarak bu tür ifadeleri çok doğru bulmuyorum. Biz yapıcı bir bakış açısına sahip olmayı önemsiyoruz. Yani sadece problemi görmek, sadece eksiği görmek ve bütüne bakmamak ve çocukların kaybından söz ederken ya da onlara kayıp nesil derken hangi çocuğun neyi kaybettiğinden araştırmaya dayalı olarak söz etmemiz lazım. Yani okulları inceledik mi? Çocukları gördük mü? Ben il il dolaşıyorum, ilçe ilçe dolaşıyorum, okul okul dolaşıyorum. Binlerce veliyle, öğretmenimizle görüşüyorum. Çocuklarımızla ilgili araştırmalar yaptırıyorum. Bütün bu veriler bize akıyor. Ama ben gerçekten şaşırıyorum. Hiçbir veri olmadan bir kayıp nesil olacaktır şeklinde konuşmak çocuklarımızın geleceğini tanımlamak açısından doğru değil. Daha yapıcı olmak gerekir ve ben geleceğe dönük olarak akademik kayıpların rahatlıkla giderilebileceğini, daha önemli olanın sosyal duygusal beceriler, kişilik gelişimi konuları olduğunu ve bu konularla ilgili de yoğun bir çalışmaya girmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Peki bu telafi edilebilir bir şey mi? Bir telafi programı öngörüyor musunuz acaba bununla ilgili?
Tabii ki, tabii ki. Bizim zaten bu İYEP dediğimiz iyileştirme eğitimi programımız var. İlkokullara yönelik. Bu program başladı, yeni başladı. Ulusal destekleme programı çerçevesinde. Aslında geçen sene de vardı ve bu devam ediyor şu anda. Özellikle 3. sınıflara yönelik olarak yapılan bir çalışma bu. Bu çalışma çerçevesinde Çocuklarımızın hangi konularda ve kazanımlarda eksiği olduğunu önceden saptadığımız için bu çocuklara bireysel olarak nasıl destek verebiliriz çalışması, bunun diğer sınıflara genişletilmesiyle ilgili çalışmalarımız da sürüyor ve çocuklarımızın bu eksikliklerinin telafi edilmesi konusu Ulusal Destekleme Programı çerçevesinde her sınıf düzeyinde, mevcut sınıfın içinde, uzaktan eğitimin içinde, yaz programının içinde, gelecek seneki eğitim öğretim programlarının içine yedirilmiş biçimde hepsini tasarlıyoruz.
Ziya Bey, yaklaşık bir yıl oldu ve bir yılda en çok konuşulan konulardan birisi de tablet meselesi. Tablet meselesinde son durum nedir acaba? Biliyorsunuz birçok kampanyalar yapıldı, farklı kurum ve kuruluşlar, vatandaşlar, iş adamları destekledi. Şu anda ortalama rakam nedir acaba tablet meselesinde? Çözüldü mü tam olarak? Ne düşünüyorsunuz bu hususta?
Öncelikle hani şunu ifade etmek isterim. Bu yaşadığımız süreçte dezenformasyon anlamında hani o kadar çok bilgi yayılıyor ki gerçekten şaşırıyoruz. Bizim önerimiz sadece resmi kaynaklardan ifade edilen içeriklere hürmet edilmesi, dikkat edilmesi. Çünkü ortamda bir karışıklık olsun, işte bir kaos olsun diye özel olarak çalışan bir takım gruplar var ve biz çeşitli vesilelerle bilgilendirme yapıyoruz bu karmaşayı ortadan kaldırmak için. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tablet konusunda da en başta Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz dedik ki erişemeyen yaklaşık 1,5 milyon civarında öğrencimiz var dedik. Bunu söylerken aslında şu bilgi de bizim dağarcığımızdaydı. Aynı oranda yaklaşık olarak Fransa'da da, Kanada'da da, Silikon Vadisi'nde de, İspanya'da da, Portekiz'de de var. Aynı oranda %10 civarında bir öğrenciye erişimle ilgili bir sıkıntı var. Bu neden var? Çünkü hiçbir ülke salgın olursa mezraya nasıl ulaşırım, İşte köylere nasıl ulaşırım, fiber altyapının olmadığı yerlere nasıl ulaşırım diye önceden bir hazırlık yapmamış. Biz de yapmadık. Çünkü böyle bir salgının bir beklentisi içinde değildik. Ama neyin beklentisi içindeydik? Uzaktan eğitimin gelecekteki fonksiyonunun farkındaydık ve salgından bir yıl önce bunun altyapısıyla ilgili çalışmaları başlattık ve kamuoyuna da bunu duyurmuştuk. 2023 eğitim vizyonunda da bunu somut olarak ortaya koymuştuk.
Biz yaklaşık olarak şu ana kadar çocuklarımızın 750 bin civarında çocuğumuza tabletin ulaştığını biliyoruz. 25 GB kapasiteli bir hizmet de verdiğimiz için erişim noktasında çocuklar sadece tableti almıyor, aynı zamanda da hazır internet paketi olan bir tablet almış oluyorlar. Ayrıca offline olarak, yani çevrim dışı olarak çalışabilecekleri çok sayıda içeriği de, yani internet bağlantısı olmadan da kendi dersleriyle ilgili çok sayıda içeriği oraya gömülü olarak koyduk. Ve çocuklarımızın EBA destek merkezleri ki 15.300 civarında oldu şimdi, gidip orada ücretsiz olarak evine en yakın, yani illa kendi okuluna gitmesi gerekmiyor. 15.300 tane merkezimiz var bizim. Okullarının içindeki ya da evine en yakın okulun içindeki EBA destek merkezine gidip rahatlıkla bütün çocuklarımız internet hizmeti alabilirler. Orada nöbetçi öğretmenlerimiz var, öğretmen desteği alabilirler. Kaldı ki sınav gruplarındaki öğrencilerimiz tablet almanın yanı sıra destekleme yetiştirme kurslarıyla 31 Ağustos'tan beri yüz yüze eğitim alıyorlar. Yani orası hiç kesilmedi. O yüzden hiçbir öğrenci yoktur ki ben yüz yüze eğitim alamadım, sınava hazırlandığım halde diyemez. 1 milyon 140 bin civarındaki öğrencimiz, sınava hazırlanan öğrencimiz bu eğitime katılıyorlar şu anda. Canlı derse katılıyorlar, televizyonda ders var. Hafta sonu ayrı bir öğretmen, YouTuber öğretmen ayrıca ders anlatıyor. Onun dışında ADES dediğimiz akademik destek yazılımında ayrıca bir öğretmen var. Oradaki video kütüphanesinden yararlanıyor. Yani bir öğrenci 5 ayrı öğretmenden aynı konuyu dinleyebilir, çalışabilir.
Evet, tablet dağıtımı da tabii devam edecek.
Tablet dağıtımı elbette devam ediyor. Peyderpey geçen hafta 27 bin tableti dağıtma imkanımız oldu. Önümüzdeki süreçte de bütçe olanakları çerçevesinde tabii ki tablet dağıtımı devam edecek.
Ziya Bey, Türkiye'de aşılama biliyorsunuz Aralık ayında başladı ve yaklaşık bir ay önce de öğretmenler aşılanmaya başladı. Öğretmenler aşılanıyor mu? Son durum nedir acaba?
Şimdi sağlık personeli ve işte 65 yaş üstü insanlarımızın hemen arkasından öğretmenler başladı. Dünyada öğretmenlerinin tamamını aşılamadan okulu açmayan bir ülke yok. Yani biz önce öğretmenlerimizi aşılayalım, okulu sonra açalım. Böyle bir anlayışta olan herhangi bir ülke yok. Bunun örneği de yok. Türkiye İngiltere gibi ya da İspanya, Fransa gibi, Almanya gibi ikinci grupta öğretmenlerini aşılayan ülkeler arasında yer alıyor. Tabii bu arada Rusya ve Türkmenistan birinci grupta aldılar öğretmenleri. Ama Almanya, İspanya gibi ülkelerle beraber Türkiye'de ikinci grupta aldı. Bazı ülkelerde, mesela İngiltere gibi ülkelerde de herhangi bir öncelik verilmedi öğretmenlere. Bizim öğretmenlerimize öncelik tanımamızın nedeni, ki ben de biliyorsunuz öğretmenlerimizle beraber aşı oldum. Aşı tedariki sürecine bağlı olarak, yani aşının Türkiye'ye gelmesi sürecine bağlı olarak bazen yavaş bazen hızlı bu süreç devam ediyor. Bu arada diğer meslek grupları ile ilgili de Sağlık Bakanlığı planlamalarını yapıyor. Biz resmi ve özel okullarımızdaki tüm öğretmenlerimizin, çalışanlarımızın isimlerini Sağlık Bakanlığı'na yaklaşık 1,5-2 ay önce iletmiştik. Onlar da aşı tedarikinin planına göre bu aşılama programlarını hayata geçiriyorlar.
Evet, bir oran var mı orada? %10, %20?
Şu anda %10'lardayız ama henüz daha yeni oranlarla ilgili bilgi edinmedim. Ama takipteyiz, Sağlık Bakanlığı'yla iletişim halindeyiz sürekli olarak.
Şimdi Ziya Bey, tüm velilerin ve öğrencilerin duymak istediği en önemli şeylerden birisi de şu: okullar yazın ne zaman kapanacak? Tam bir tarih belirlediniz mi? Oradan sonra bir süreç devam edecek mi? Tarih değişebilir mi? Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili acaba? Somut bir kararınız var mı orada?
Şimdi biraz önce de ifade etmeye çalıştım. Türkiye en çok okul kapatan ülkelerin başında geliyor. Ve bu durumda illerimiz, il hıfzıssıhha kurulları, hekimlerimiz, bilim insanlarımız, valilikler marifetiyle kararlar alıyorlar. Mesela Ankara Valiliği karar aldı. Dedi ki şu sınıfları kapatıyoruz dedi. Bu başka illerde de söz konusu. Hemen her gün çeşitli illerde okullar kapanıyor. Ama yerinde karar süreci şu anda geçerli olduğu için biz genel olarak hani şu tarihte kapatalım ya da açalım gibi bir şey söylemekten ziyade yerinde karar uygulamasının Sağlık Bakanlığı tarafından ortaya konulan prensiplere göre yürümesini şu anda izliyoruz. Ve genel tabloyu da hem Sağlık Bakanlığı'yla, Bilim Kurulu'yla hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toplanacak kabinede tekrar değerlendirip yeni kararlar alınıp alınmamasına ihtiyaç olup olmadığını değerlendireceğiz.
Yaz tatiliyle ilgili sormuştum ama Orada tarih belli mi yaz tatiliyle ilgili?
Yaz tatiline ilişkin biliyorsunuz 2 Temmuz'a kadar okullar açık olacak dedik. Biz okulların tamamen kapanması ya da açılmasından bağımsız olarak okulların hangi tarihte kapanacağını mevzuat gereği söylemek durumundayız. Ara tatili biliyorsunuz kaldırdık. Çünkü okullar gerçekten çok fazla kapalı kaldı. Ama 2 Temmuz tarihi diyelim ki başka bir durum oluştu, başka bir ihtiyaç oluştu. Elbette değişebilir, değişmeyebilir ama şu andaki durum 2 Temmuz'dur. Yaz tatilinde özel gruplarda, ihtiyaç duyulan gruplarda, desteklenmesi gereken gruplarda, çeşitli gençlik merkezlerinde, çeşitli okullarımızda veya kurumlarımızda çocuklarımızın eğitimine, her türlü eğitimine, bu sanat olabilir, spor olabilir, matematik olabilir, bilim olabilir, her türlü eğitimine yaz boyunca da hem yüz yüze hem de televizyondan devam edeceğiz.
Ziya Bey, pandeminin en dikkat çeken iki bakanlığından birisiniz. Birisi Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca, bir diğeri de sizsiniz Milli Eğitim Bakanı olarak. Yorgun musunuz? Sizin için süreç nasıl geçti acaba?
Şimdi <laughs> gerçekten çok yorgunuz. Ama illeri dolaştığımda, çocukların, öğretmenlerimizin gözüne baktığımda, öğretmen odalarında öğretmenlerimizle sohbet ettiğimde fark ediyorum ki bizim daha çok yorulmamız lazım. Yani onlar her şeyi hak ediyorlar. Yani onlar için bizim çok daha fazla çalışmamız lazım, çok daha fazla hizmet üretmemiz lazım. Çünkü gerçekten öğretmenlerimiz çok fedakarca çalışıyorlar. Çocuklarımızın okulda olmaktan duydukları sevinci anlatamam. Yani öylesine mutlular ki, düşünün, biz diyoruz ki okullar açık, isteyen gelebilir, isteyen gelmeyebilir diyoruz ama %80'i geliyor. Bu ne anlama gelir bu? Bu okulun açılmasına duyulan ihtiyacı gösterir ve velilerimizin bir şekilde çocukların okulda olmasını talep ettiklerini gösterir. Velilerimiz de çok bunaldı ve gerçekten bu süreç onları da çok yordu. Bu mesele bizim yorgunluğumuz meselesi değil. Bizim öğretmenimiz ne kadar yoruluyor, bizim velimiz ne kadar yoruluyor, bizim çocuğumuz ne kadar yoruluyor. Bizim için yorgunluğun asıl bakılması gereken tarafı bunlar.
Tabii Ziya Bey, pandemi sadece öğrencileri değil, okula gitmeyen öğrencilerin velilerini de etkiledi. Siz bir Milli Eğitim Bakanı olarak hem öğrencilere, hem de velilere, hem öğretmenlere ne mesaj vermek istersiniz acaba?
Ben öncelikle hani velilerimize Bir mesaj vermek isterim. Onların yaptıkları fedakarlığın farkındayız. Onların gösterdikleri çabanın farkındayız. Ve birlikte bu yükü taşıdığımızın farkındayız. Dünya zor durumda. Bunu da herkes fark ediyor. Ama bu zor dönemde acaba velilerimize nasıl desteğimiz olur? Acaba öğretmenlerimize nasıl desteğimiz olur? Hangi kaynakları gönderirsek, işte hangi kanalları açarsak, hangi hizmetleri, destekleri sunarsak onları rahatlatırız. Bunun peşindeyiz ve bütün çabamız bu yönde. Ve bundan dolayı da velilerimize özel olarak teşekkür ediyorum bu desteklerinden dolayı. Öğretmenlerimize teşekkür ediyorum çünkü imdada yetiştiler ve çocuklarımızı yalnız bırakmadılar, velilerimizi yalnız bırakmadılar. Ve çok meşakkatli olduğunu biliyorum uzaktan eğitimin. Yüz yüze eğitim daha kolay uzaktan eğitime göre. Çok daha yoruluyorlar ama emin olun gözlerimizi yaşartacak derecede köy köy gezen, çocuk çocuk takip eden, çantalarında işte sınava hazırlanacak çocuklara destek materyalleri olan ve bir şekilde çocukların daha rahat olmaları için, daha iyi öğrenmeleri için fedakarlık eden yüz binlerce öğretmenimizin farkındayım. Teşekkür ediyorum. Biz burada arkadaşlarımızla beraber, işte genel müdürlüklerde, birimlerde çalışan arkadaşlarımızla beraber emin olun gece gündüz yani bu süreci nasıl sorunsuz atlatabiliriz peşindeyiz. Buradaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve bütün dünyayı izlediğimizde yaptığımız çalışmaları rahatlıkla örnek diye gösterebilmek bizi mutlu ediyor. OECD'nin bizim yaptığımız Özelim Eğitimdeyim mobil uygulamasını dergisinin kapağına koyması bizi mutlu ediyor. Örnek çalışmalar olarak dünyadan bir takım talepler gelmesi bizi mutlu ediyor. Onun için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bunu birlikte atlatacağız. Yoruluyoruz, farkındayız ama beraberce bu süreci atlatacağız inşallah ve birbirimize destek olarak bu işi başaracağız.
Peki öğrencilere ne söylemek istersiniz?
Evet, öğrencilere aslında sıklıkla mesajlar vermeye de çalışıyorum. Şimdi çocuklarımızın salgın döneminde aslında bu dönemi bir kriz dönemi olarak mı yoksa fırsat dönemi mi olarak mı algılayacaklar konusunda bazen düşünmeye davet ediyorum. Diyorum ki tam da bir enstrüman öğrenmenin fırsatı, tam da daha çok kitap okumanın fırsatı. Elbette motive olmak zor, elbette okulun yeri bambaşka, bunun da farkındayız. Elbette evde bulunmak zor ama bu bir taraftan da onlar için hayatlarının fırsatını da taşıyor, içinde barındırıyor. Ve çocuklarımızın bunaldığının farkındayız, yorulduklarının farkındayız. Ama şuna lütfen dikkat etsinler.
Önümüzdeki yıllarda daha fazla yorulmamak için, dağ gibi birikmiş problemlerle karşılaşmamak için adım adım disiplinli bir şekilde şimdi çalışmak zorundayız. Bunu yapmazsak önümüzdeki yıllar bizim için daha zorlu yıllar olacak. Ve biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak sadece bugünkü durumu dikkate almakla mükellef değiliz. Biz gelecek yılları da düşünmek zorundayız. O yüzden de olağanüstü şartların farkında olarak belli konularda zaten kolaylaştırıyoruz, azaltıyoruz. Diyelim ki liselerde 4 sınav, 5 sınav, 6 sınav yapmak yerine 1-2 sınav yaparak olağanüstü durumu rahatlatmaya çalışıyoruz. Ya da ilk dönem yaptığımız gibi ilkokullarda, ortaokullarda işte sınav yapmayarak. Ama emin olun bütün dersler aşamalı ve birbirine bağlı. Yani şu anda 9'un dersleri eğer iyi öğrenilmezse 10'a gelindiğinde 10. sınıfın dersleri hiç yapılamaz hale gelir. 11 hiç anlaşılamaz hale gelir. Hepsi birbirine bağlı dersler, konular. Sarmal bir anlayışa sahip. Bu nedenle bu dönemi hiç kaçırmadan disiplinli bir şekilde çalışmaya ihtiyacımız var. Hepsine kolaylıklar diliyorum çocuklarımızın. Başarılar diliyorum. Onlara da aynı şeyi söylüyorum. Birlikte başaracağız, birlikte yürüyeceğiz.
Sayın Ziya Selçuk, çok teşekkürler 5N1K'ya katıldığınız için.
Sağ olun.